Yerel yönetim birlikleri ile ilgili eğitim paketinin 3. videosu, Türkiye'deki uygulama modeli çerçevesinde birliklerin organlarını konu almaktadır. Birliklerin, belediyelerde olduğu gibi 3 organı bulunur. Yürütme organı birlik başkanıdır. Karar alma ve temsil organı birlik meclisidir. Yürütmeye yardımcı kurul ise encümendir. Birlik başkanı. Başkan, birlik idaresinin başı ve tüzel kişiliğinin temsilcisidir. Birlik meclisi tarafından kendi içinden gizli oyla 2 yıl için seçilir. İlk 2 yıldan sonra seçilecek başkan, mahalli idareler seçimine kadar görev yapar. Üyelerinin tamamı il özel idarelerinden oluşan ulusal düzeydeki birlik için başkan, İçişleri Bakanlığı Bakan Yardımcısıdır. Birlik Meclisi. Yerel Yönetim Birliği'nin karar organı Birlik Meclisi'dir. Meclis üye sayısı birlik tüzüğünde belirtilir. Birlik Meclisi üyeleri, birliğin üyesi olan yerel yönetimlerin meclisleri tarafından kendi üyeleri içinden ya da dışından gizli oyla seçilir. Meclis dışından seçilecek üyelerin belediye meclisi üye seçilme yeterliliğine sahip olması gerekir. Meclis dışından seçilen üyeler, o yerel yönetimden birlik meclisine seçilecek üye miktarının 1/3'ünü aşamaz. Asıl üye sayısının yarısı kadar yedek üye seçilir. Birliğin üyesi olan il özel idaresi için vali, belediye için belediye başkanı ve köy için muhtar birlik meclisinin doğal üyesidir. Birlik meclisinde bunların dışında doğal üye bulunmaz. Meclis üye tam sayısına doğal üyeler de dahildir. Vali ve belediye başkanı birlik meclisinde kendisini temsil etmek üzere meclis üyelerinden birine yetki verebilir. Birlik meclisinin toplantıları, kararları, çalışma esas ve usulleri, bilgi edinme ve denetim yolları, feshi, meclis üyeliğinin sona ermesi, ihtisas komisyonu üyelerinin seçimiyle meclis üyelerinin yükümlülükleri konusu 5355 sayılı Mahalli İdare Birlikleri Kanunu'na göre yürütülür. Ancak adı geçen kanun sınırlı düzenleme içermektedir. Bu nedenle meclisin işleyişi ile ilgili düzenleme bulunmayan konularda belediye kanunu hükümlerine göre uygulama yapılır. Birlik Meclisi Yönetimi. Birlik Başkanı aynı zamanda Birlik Meclisi'nin de başkanıdır. Birlik Meclisi, birinci ve ikinci başkan vekili ile katip üyeleri, kendi içinden gizli oyla 2 yıl için seçer. İlk 2 yıldan sonra seçilecek başkanlık divanı üyeleri, ilk mahalli idareler seçimine kadar görev yapar.
Birlik Meclisi toplantıları. Birlik Meclisi yılda 2'den az olmamak üzere tüzükte gösterilen zamanlarda toplanır. Yılın ilk toplantısı dönem başı toplantısıdır. Birlik Meclisi'ne birlik başkanı, bulunmaması durumunda meclis birinci başkan vekili, onun da bulunmaması durumunda ikinci başkan vekili başkanlık eder. Ancak, yıllık faaliyet raporunun görüşüldüğü meclis toplantısı, meclis başkan vekilinin başkanlığında yapılır. Birlik Meclisi olağanüstü toplantı. Birlik Başkanı, üye yerel yönetim meclislerinden birinin talebi, Birlik Meclisi üyelerinin üçte birinin gerekçeli teklifi veya acil durumlarda kendisinin lüzum görmesi üzerine Birlik Meclisi'ni olağanüstü toplantıya çağırabilir. Olağanüstü toplantılarda, çağrıyı gerektiren konuların dışında bir iş görüşülemez. Birlik Meclisi Komisyonları. Birlik Meclisi'nde faaliyet alanları ile ilgili olarak ihtisas komisyonları kurulabilmektedir. Komisyonlar meclis üyeleri arasından Birlik Meclisi'nin kararıyla kurulur ve komisyon üye sayısı 5'i geçemez. Komisyon üyelerinin ayrı yerel yönetim temsilcileri arasından seçilmesi gerekmektedir. Meclis kararlarının kesinleşmesi. Birlik Meclisi, Belediye Meclisi için geçerli olan yönteme göre karar alır. Meclis kararları mülki amire gönderilir. Birden çok ili kapsayan birliklerde meclisin kararları o birliğin merkezinin olduğu yer mülki idare amirine gönderilir. Birlik Encümeni. Birliklerin üçüncü organı Birlik Encümenidir. Encümen, birlik başkanı ile sayısı 7'yi geçmemek üzere birlik tüzüğünde gösterilen sayıda meclis üyesinden oluşur. Ülke düzeyinde kurulan birliklerde bu sayı iki kat olarak uygulanır. Bu üyeler, birlik meclisince dönem başı toplantısında kendi üyeleri arasından gizli oyla bir yıllığına görev yapmak üzere seçilir. Üye sayısı 4 veya daha fazla olan mahalli idare birliklerinde, encümen üyelerinin ayrı ayrı mahalli idarelerin meclis üyeleri arasından seçilmesi zorunludur. Birlik meclisi üyeliği sona erenlerin, birlik encümeni üyeliği de sona erer. Birlik başkanı, encümenin de başkanıdır. Birlik encümeni birlik tüzüğünde belirtilen sürelerle toplanır. Bu süre bir ayı aşamaz.